Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere saksıda maydanoz nasıl yetiştirilir onu anlatmak istiyorum. İster terasınızda, ister balkonunuzda, isterse pencere kenarında kendi maydanozunuzu üreterek taze taze maydanoz tüketmenin keyfine varacaksınız arkadaşlar. Önce içi dolu bir saksıyı ayarlıyorum. Tamamen bahçe toprağı arkadaşlar. Ve tohuma herhangi bir işlem yapmaya gerek yok. Şöyle çimdik çimdik tuz eker gibi tohumları her yere homojen düşecek şekilde serpiştiriyoruz. Bu kadar tohum serpiştirme yeterli arkadaşlar. Şimdi kapak toprağı dediğimiz toprak var. Aynı topraktan ama biraz daha ince elenmiş temin ediyoruz ve üzerine serpiştiriyoruz. Bu kapak toprağının kalınlığı yarım santimetreyi geçmemesi lazım arkadaşlar. Çünkü maydanoz tohumları çok küçüktür. Tohum ekiminde kuraldır. Tohum çapının iki katı toprakla kapatılır. Maydanoz tohumları da yaklaşık iki milimetre civarında olduğu için en fazla dört beş milimetre ile üzerlerini kapatmamız gerekir. Ve şimdi elimizle bastırıyoruz. Çok fazla sıkıştırmaya gerek yok. Sadece toprağa oturtup tohumun yerleşmesini sağlayalım. Yeterli. Şimdi can suyunu veriyoruz. Can suyunu verirken dikkat ediyoruz arkadaşlar. Toprağı aşındırıp tohumun yüzeye çıkmasına izin vermiyoruz. Bu sebeple gördüğünüz gibi elimle kapatarak yavaş yavaş suyun verilmesini sağlıyorum. Şimdi en önemli ayrıntı arkadaşlar, üzerini siyah bir muşambayla kapatıyoruz. Burada önemli detaylardan bir tanesi üzerini siyah muşambayla kapatmak arkadaşlar. Siyah muşamba güneşin ışığını çekecek ve ortamın sıcak olmasını sağlayacak. İlk bir hafta hiçbir şekilde açmıyoruz arkadaşlar. Çünkü ilk bir haftada çimlenme ihtimali yok. Ama onuncu günden itibaren çimlenmeler başlayabilir.
Birinci hafta açıp kontrol edeceğiz. Çimlenme varsa muşambayı uzaklaştıracağız. Eğer çimlenme yoksa üç gün daha bekleyeceğiz. onuncu gün. Sonra günlük kontrol edeceğiz arkadaşlar. on birinci, on ikinci, on üçüncü gün ne zaman çimlenirse o zaman muşambayı tamamen kaldıracağız. Ve muşambanın uçuşmaması için sıkıca bağlıyorum. Ve bir ayrıntı daha var arkadaşlar. Kurşun kalem gibi bir çubukla, kurşun kalem de olabilir. Şu şekilde delikler açıyoruz. Ve güneş alan bir yerde önce bir hafta, sonra on güne tamamlayıp bekliyoruz. Çimlenmeler gerçekleştikten sonra paylaşıma devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saksıda maydanoz yetiştirme işleminin sonuna geldik. yirmi üç Mart günü tohumlarımızı toprakla buluşturmuştuk. Bugün on sekiz Nisan ve tohumlarımız hem çimlendi hem de birinci gerçek yapraklarını oluşturmaya başladı. Tohumları çok homojen bir şekilde attığım için seyretmeye gerek yok arkadaşlar. Sadece bir iki noktada tohumlar birbirine yakın düşmüş. Eğer çok sık bir çimlenme olursa aralarında birer ikişer santimetre boşluk bırakıp seyretme yapabilirsiniz. Şimdi ben de o sık düşen yerlerden bir iki tane seyretme yapıp işlemi tamamlamak istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bazı noktalarda topluca çimlenmeler var. Bu noktalardan seyretme yapılabilir. Şöyle arkadaşlar, bu alanda iki üç tane bırakacak şekilde arada sıkışma yapanları kökten çekiyoruz. Ve böylece diğerlerinin daha iyi gelişmesine imkan sağlıyoruz. Buradan da şöyle bakıyoruz. Birkaç tanesini çekerek burayı sadeleştiriyoruz. Dediğim gibi tohumlar istediğim seyreklikte düşmüşler ve çok sıkışık bir ortam olmamış. Varsa yabancı otları mutlaka temizleyin. Ve iki günde bir, üç günde bir toprağınızın durumuna göre sulamasını yapın. Ve gönül rahatlığıyla tüketebileceğiniz maydanozlarınızı balkonunuzda, terasınızda kendiniz üretirsiniz arkadaşlar. Sulamayı da çok fazla abartmamak gerekir arkadaşlar. Şöyle toprağı parmağımızla kaşır gibi çimdikliyoruz. Ve koyu renkli bir tabaka görüyorsak bilin ki o sudan kaynaklanan bir koyuluktur. Yani bitkinin istediği oranda bir nem o iki santimetre altta vardır.
Bu sebeple toprağın üzeri kurudu diye hemen sulamaya çalışmayalım arkadaşlar. Toprağın üstü kuruyup bir santimetre altı da tamamen nem barındırmaz hale gelirse o zaman suluyoruz. Ve organik yöntemlerle de besleyip doğal şekilde maydanozlarımızı geliştiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maydanozlarımız gerçekten güzel çimlendi. Seyreltme oranına ihtiyaç duymayacak şekilde homojen bir ekim gerçekleştirmişiz. Ve arkadaşlar, anlattığım kurallar çerçevesinde sizler de saksıda, balkonda, terasta kendi maydanozlarınızı üretip gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.